Merhaba, ben Doktor Firuze Soyak. Kastamonu Eğitim ve Araştırma Hastanesi Enfeksiyon Hastalıkları ve Klinik Mikrobiyoloji Anabilim Dalı'nda uzman doktor olarak görev yapıyorum. Kırım Kongo kanamalı ateş hastalığı, mikrop taşıyan keneler aracılığıyla bulaşan virüslerin neden olduğu bulaşıcı bir hastalıktır. İlkbahar ve yaz aylarında havaların ısınması ve kenelerin aktif hale gelmesiyle bu hastalık görülebilmektedir. İlimizde bu hastalığın görüldüğü iller arasında yer alması nedeniyle özellikle yaz aylarında dikkatli olunması gerekmektedir. Hastalık için etkinliği kabul görmüş bir tedavi ve aşılama yöntemi bulunmamaktadır. Bu nedenle hastalıkla mücadelede en önemli basamağı kişisel koruma önlemlerinin alınması oluşturmaktadır. Hastalıktan korunmak için park, bahçe, piknik alanları gibi yerleri ziyaret ederken vücudu örten giysiler tercih edilmeli, pantolon paçaları çorapların içerisine sokulmalı ve açık renkli kıyafetler tercih edilmelidir. Park, bahçe ve piknik alanlarına döndükten sonra kulak arkası, koltuk altı ve kasık bölgeleri kene tutulup tutulmadığı açısından kontrol edilmeli. Eğer herhangi bir kene tutulması mevcut ise çıplak elle müdahale edilmemek şartı ile kene çıkartılmalıdır. Ancak kene çıkartılamıyorsa en yakın sağlık kuruluşuna müracaat edilmelidir. Kırım Kongo kanamalı ateş hastalığı, kenelerin tutulması, ezilmesi, enfekte hastaların veya hayvanların kan ve dokularıyla temas sonrası bulaşabilmektedir. Kene teması sonrası bir ila üç gün içerisinde bulgular ortaya çıkabilmekte, ancak bu süre on güne kadar da uzayabilmektedir. Şikayetler arasında ateş yüksekliği, halsizlik, boğaz ağrısı, eklem ağrısı, bulantı, kusma, ishal ve kanama yer almaktadır. Kene teması olan bireyler on gün süre boyunca kendilerini ateş yüksekliği, halsizlik, bulantı, kusma, eklem ağrısı gibi şikayetler açısından takip etmeli ve bu şikayetlerden herhangi birinin gelişmesi halinde en yakın sağlık kuruluşuna başvurmalıdır.